Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition'ın yeni, pardon yine aynı şey söylüyorum amına koyacağım ama yeni e, ilk bölümüne hoş geldiniz.
Batu. İlk ilk. Ama Batu önce de oynamış ve sana bir şey söyleyeyim bak.
Ben yine survival açacağım.
Batu, kamerayı yaklaştırdın mı var ya seni döveceğim.
Tamam, bekleyin. Bakın arkadaşlar, şimdi ben buraya bir hile yazacağım.
Sen sadece oyuna bak.
Bu hileyi siz de yapabilirsiniz. Bakın köyün yan, köy köyün içinde doğmak istiyorsanız ana nas.
Ne? Ne ananası ananı.
Ananas yazacaksınız. Ve gördüğünüz gibi köyün içinde doğuyorsunuz.
Aha. Aha. Yeni mi açtın sen Craft'ı?
Evet.
Aa, yeni açmış o.
Gravitay değil lan bu.
Şey işte Survivor.
Şimdi, şimdi. Beleşe zaten.
Burada Hunger Games mi Hunger Games de var ha.
Onun ben hepsini çekeceğim de.
Ama modlu bunlar.
Ananı sikim, ne oluyor lan?
O sen videoyu atmadın değil mi babamın şeyinde olan?
Ya. Hangi? Onu sen bana göndermedin ki. Ha, o blue içerkendekinde.
Gönderelim bugün. Ha işte onu diyorum ben.
Ha, onu mu la? Ha, baban da vardı la.
Evet, babam videoyu banlamıştı orada.
Allah ya. Bakın arkadaşlar, Minecraft'ta da sadece bütün bölümler on dakikadan fazla olmasını istiyoruz. Değil mi Kemal?
Evet.
Bir de köydeki...
Oğlum o, o videoda benim elimle bilgi, ilgili bir sorun değil lan.
Peki arkadaşlar, neden ben köyde doğmayı seviyorum?
Çünkü köydeki eşyalar.
İstiyorum. E beleş her şeyi alıyorsun amına, değil mi?
Evet.
Beleş yani. Ama bir dahaki bölümde, bir dahaki...
Oh ha, ekran çok süper gözüküyor. Sen kamerayı sakın bozayım deme bu ağzını sıçarım ha.
Gel. Şimdi buradan bir chest'li evler bulmam lazım. Chest'lerden.
Chesterfield.
Chest. In the chest.
Ne demek biliyor musun Chesterfield?
Ne?
Sigara.
Motherfuck Kemal. Oh, bu köylerde iyice azdı lan. Evin içine çiçek ekiyorlar amıklar.
Topraklı bir de.
Şunları alacağım beleşe çünkü arkadaşlar.
Kanka, parmağımdan herkes hiçbir şey göremiyor ha.
Bir de minnacık ev yaparlar. Buraya yatak sığmaz la.
Batu. Bütün elin kaplıyor oyunda.
Oyunu dur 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 dur. Ha tamam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Video çekiyoruz.
Yılmaz dayı video çekiyoruz.
Baba banlama videoyu.
Gidip de YouTube'a atmayın bakayım.
Yok yok atmayacağız. Atacağız aslında. Arkadaşlar özür dileriz sorundan dolayı.
Babam videoyu banlıyor gençler.
Arkadaşlar özür dileriz.
Ha, patates.
Patato.
Potato.
Pat Patato lan.
Potato değil miydi lan o? İngilizce özürlüsüyüz.
Gerizekalı öğretmen. Oha, bunu nasıl yapmışlar lan? Toprak koymuşlar şerefsizler.
Oğlum lan. Boklu toprak o.
Ha, sıçmışlar abi. Ha, burada çok chest oluyor. Ben burayı çok seviyorum.
Oğlum kamera çok güzel gösteriyor.
Ha bak yine yanıyor burası ya.
Neresi yanıyor lan?
Evler yanıyor oğlum.
Neden yanıyor?
Herobrine sorunu var bunlara. Ananı sikeyim sen. Oha.
O Batu ölürsen var ya geberirsin.
Ne yapacağım?
Kanka buradan çıkmak için bir yolun yok.
Var kanka.
Öleceğim.
Ölme.
Yok la. Bekle oyundan çıkalım bir. La. Oy title.
Kanka geberiyor.
Oy title. La şerefsiz.
O T basmıyor musun?
Oy title. Güzel görünüyor değil mi kamera?
Elime emme bot manyak.
Bekle kanka. Şimdi.
On Creative gir diyor sana ya.
Krevitayı. Le. Nereye girdim ben? Ha senin senin şeye girdim lan ben. Nerede lan benim soru var. Ha.
Creative. Bu kaç bin tane şey var lan senin?
Ya öleceğim amına ya. Sen kime çekiyorsun lan amık ilkokulu?
Sen ben oğlum ben ortaokula geçtim. Gerizekalı.
Amık ortaokulu.
Sen amık ilkokulusun.
Sus la. Buraya düşelim.
Amık ilkokulu.
Aa!
Ana çık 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 çık. Oo, son anda var ya yırttım.
Çok iyi adamız. Eşyalar da düşmüş bu arada.
Videonun sonunda
Osuracağım osuracağım.
e, Gangnam Vedas çekiyorduk. Sonra ben yanlışlıkla düğmeye basmışım arkadaşlar. O video gitti.
Arkadaşlar Kemal'in amına
Bak bu düzgün konuş bende. Kaç yaş küçüksün benden.
koyayım. Sana demiyorum.
Kemal'in mi?
Yanıyorum.